Peki Türkiye'de yani böyle olduğu zaman tamam çok kötü diyen olabilir. Bizim Avrupalıların hiç hoşlanmadığı bir kıyaslama yapacağım. Neden hoşlanmazlar? Avrupa Birliği Bakanı iken de biz bir düzenleme yaptığımız zaman efendim bu olmaz, bu demokrasiye aykırı, demokratik kriterlere, Avrupa Birliği normlarına aykırı. Tamam. Avrupa Birliği normları nedir? O zaman bakalım Avrupa Birliği üyesi ülkelerde hangi standartlar var? Sizde bu var, bizde de böyle. Olmaz, olmaz. Niye olmaz? Ama biz üyeyiz. Kardeşim, demokratik kriterlerde, standartlarda üyeye karşı, aday ülkeye karşı farklılık olur mu? Kriterler objektif olur, sabit olur. Bu objektif kriterlere göre kim iyi, kim kötü, kim iki daha yakın, kim iki daha uzak böyle değerlendirme yapabilirsin. Ama ben üye oldum, istediğimi yaparım, sen adaysın, böyle yapamazsın anlayışı doğru değildir. Bizim Avrupalı dostlarımız da bu kıyaslamadan hiç hoşlanmaz ama yapacağım. Şimdi Hollanda. Biraz önce Hollanda'yı konuştuk. Yani demokratik bir ülke olduğundan tamam Wilders gibi aşırı bir akımla mücadele ediyor ama şüphemiz yok. Hollanda'da Hakimler Savcılar Kurulu, adı neyse aynı kurul. Kurulun tüm üyeleri %100'ü Adalet Bakanı'nın önerisi üzerine kral ya da kraliçe tarafından atanır. %100'ü. Şimdi bizde Cumhurbaşkanı 4 tanesini atıyor. Bizim Avrupalı dostlarımız bu demokratik değil diyor. Yargının bağımsızlığını ihlal ediyor. Ama Hollanda'da tamamını bir kişi öneriyor. Adalet Bakanı ve kral ya da kraliçe atıyor. Başka örnek vereyim size. İspanya. İspanya bizim dostumuz. İspanya'da yine aynı kurumun üyelerinin tümü parlamento tarafından önerilir, yine kral tarafından atanır. İsveç, bana göre İsveç, İskandinav ülkeleri Avrupa içinde de göreceli olarak demokratik standartlarda daha da ileridir. Bunu birçoğumuz kabul ederiz. İsveç'te de yine Hakimler Savcılar Kurulu'nun 11 üyesinin tamamını hükümet atar. Yani siyasi partilerin oluşturduğu ya da partinin oluşturduğu hükümet atar. Başında da yine hükümetin atadığı bir bürokrat var. Şimdi orada hükümet tamamını atadığı zaman efendim yargı bağımsızlığı oluyor da Türkiye'de Cumhurbaşkanı 4 tanesini atadığı zaman yargı bağımsızlığı olmaz anlayışı olsa olsa çifte standart olur arkadaşlar. Dürüst olalım. Yani objektif olalım. Yani bunu söylemek durumundayız. O yüzden biz gerçekten bu 18 maddeyi MHP ile birlikte, Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte hazırlarken Son derece objektif bir değerlendirme yaparak ve ülkenin geleceğini sigorta altına almak için, yani koalisyonları ve siyasi istikrarsızlıkları ortadan kaldırırken demokrasiyi ve devlet sistemini güçlendirmek için ve devleti daha pratik, pragmatik hale getirmek için biz bu düzenlemeleri yaptık. Belki ileride daha da ileri düzenlemeler de yapmak lazım. Yani bunu tartışırız. Çünkü bu 12 Eylül Anayasası'nı esasen tamamen yenilemeden biz o darbe ruhundan kurtulamıyoruz bu ülkede. Efendim, Cumhurbaşkanı meclisi feshediyormuş. Geçen Münih'e gittim. Bazı Avrupalı dostlarımız bana söyledi. Peki dedim. Cumhurbaşkanı feshetmiyor da meclisi erken seçime götürebilir. Esasen şu anda biraz önce söyledim. Meclisi Cumhurbaşkanı şu andaki yetkisiyle fesheder. İstediği zaman fesheder ve karşılığında da kendisinin hiçbir yükümlülüğü, sorumluluğu yok. Peki Cumhurbaşkanı meclisi erken seçime götürdüğü zaman kendisini de erken seçime götürmek zorundadır. Anayasa, yeni anayasa paketinde böyle söylüyor. Bunu biliyor muydunuz? Hayır. Bizim basın da böyle söylemedi, bizim danışmanlar da böyle söylemedi. Şimdi burada anayasa paketinde böyle yazıyor. Cumhurbaşkanı meclisi erken seçime götürürse kendisi de erken seçime gitmek zorundadır. Tam tersi meclis Cumhurbaşkanı'nı feshedip erken seçime giderse, Cumhurbaşkanlığı seçimine gidilecekse meclis de kendisini erken seçime götürüyor. Burada bir denge oluşuyor. Kimse keyfi davranamaz. Bir. İkincisi uzlaşı kendiliğinden olacak değil. Yani sistemi sağlam kurarsanız uzlaşıya da katkı sağlarsınız. Biraz önce 3'te 2 çoğunlukla üyelerin seçilmesinde olduğu gibi. Cumhurbaşkanlığı ve meclis uzlaşacak. Şimdiki sistemde güçler ayrılığı yok bizde. Yani yürütmeyle yasama arasında hiçbir ayrılık yok. İktidar partisinin milletvekilleri çoğunlukta, biz çoğunluktayız. Bugün hükümeti yürütmeyi, denetleme vazifesini biz iyi yapamıyoruz. Ama yeni sistemde çok daha iyi yapacak. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın çok yetkisi var, hiç sorumluluğu yok. Cezai sorumluluğu da yok. Bir tek vatana ihanetten yargılanabilir. Ama anayasada ve yasalarımızda vatana ihanet suçu diye bir suç yok, tabiri yok, tarifi yok. Ben yani kendimi düşünsem, Cumhurbaşkanı'nın yerine koyuyorum. Ülkemin geleceğini düşünmesem, Recep Tayyip Erdoğan olarak bugünkü sistemi tercih ederim. Çünkü her türlü yetki var. Güçlü bir lider ama hiçbir cezai sorumluluk, yükümlülük yok. Ama yeni anayasada Yüce Divan'a da gidebilir, hakkında dava da açabilir. Aynı şekilde meclis gerektiği zaman erken seçime de götürebilir.
Ama bugünkü sistemde yok bu güçler ayrılığı. Ve şu anda çıkardığımız yasaların %99'u bakanlıklarımızdaki bürokratlar tarafından draft haline getirilir, hazırlanır. Mecliste iktidar milletvekili olarak ben bugün düz milletvekili olsam, hatta Dışişleri Bakanı olarak başka bir bakanlığın hazırladığı bir yasa tasarısına o bürokratları ikna edemezsem önerge bile veremem iktidar. Bırak muhalefet partisini. Meclisin görevi ne? Yasama ve denetleme, ikisini de yapamıyor. Yeni sistemde yasamayı sadece meclis yapacak. Yasa tasarılarını sadece milletvekilleri hazırlayacak. Bürokratlar değil. Çünkü milletvekilleri halkın sorunlarını çok daha iyi biliyor. Yerinde dinliyor. Çözüm önerilerini de çok daha iyi biliyor. Bugüne kadar çıkardığımız birçok yasayı 15 yıl içinde tekrar revize etmek durumunda kaldık. Çünkü bürokratın düşündüğü yasa tasarısı ve kafasındakilerle arazideki uygulamalarda ciddi farklılıklar arz ediyor. O zaman tekrar değiştirmek durumundayız. Yasanın amacı ne? Hayatı kolaylaştırmak. Ve uygulamada çok aksaklıklar çıkıyor. O yüzden bu denetimi, bu sistemi bizim mutlaka getirmemiz lazımdır. Yani güçler ayrılığını da burada tesis etmemiz lazımdır. Değerli dostlar, gerçekten yani çok titiz bir şekilde bir 18 maddelik bir paket üzerinde biz anlaştık, uzlaştık MHP ile birlikte. Keşke CHP de bu işin içine girebilseydi. Keşke 2011 seçimlerinden sonra herkesin eşit bir şekilde temsil edildiği kurulan komisyonda da 4 partinin, biz yaklaşık 3'te 2 yani mecliste sandalye sayısına sahip olmamıza rağmen biz de 3 üye verdik. En böyle 40 milletvekili olan bir parti de 3 üye verdi. Amacımız neydi? Uzlaşı oluşsun, uzlaşı kültürü gelişsin, konsensüs oluşsun. 60 maddede konsensüs sağlandı. O 60 maddeyi bile sonra meclise getiremedik biz. Maalesef. Dolayısıyla MHP ile bu anayasa paketini hazırladık. Halka sunduk. Tabii ki karar milletindir. Demokrasilerde her zaman sözü millet söyler. Demokrasiye inanıyorsak sandığa da güveneceğiz. Bizim de zaten yönetim anlayışımız budur. Sözde karar da milletindir diyoruz. Umarım 16 Nisan'da vatandaşlarımız gereğini yapar ve Türkiye yeni bir yönetim sistemiyle daha güçlü bir şekilde yoluna devam eder. Hiç kimse Türkiye'nin güçlenmesinden korkmasın. Türkiye hiç kimseye yük olmaz. Bugün üyesi olduğu hiçbir uluslararası örgüte de yük değildir. Tam tersi Türkiye katkı sağlar, Türkiye yük alır. Bundan sonraki süreçte de Türkiye dünya insanlığına ve yaşadığımız kıtaya ve bölgemize katkı sağlayacaktır. Katkı sağlamaya devam edecektir.
Ben şimdi sizlerin sorularınızı cevaplamayı arzu ediyorum ve müsaadenizle sözlerimi burada tamamlamak istiyorum. Sizlere sabrınız ve katılımınız için bir kere daha teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.